Selam arkadaşlar, yeniden merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bu videoda sizlerle beraber Gate.io ön satışları içerisinden iki tane ön satışı tek seferde inceleyeceğiz. Bunlar XREATORS ve AQUANEE projeleri olacak. Ondan evvel kısaca eğer kanala abone olmadıysanız abone olmanızı rica edeceğim. Videolar hoşunuza gidiyorsa abone olup beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca şu videoda gördüğünüz gibi her hafta 10 dolarlık çekiliş yapıyorum. Katılmak isterseniz bu videoyu izleyebilirsiniz diyelim ve hızlıca bu ön satışları tanıtmaya başlayalım. XREATORS 25-26 Mayıs tarih aralıkları içerisinde Gate.io'da yayınlanacak. Hala hazırda yayınlanmaya başladı. 17 saatlik bir süresi kalmış. Devam ediyor ben bu videoyu çekerken. Eğer katılmak istiyorsanız gelip buradan emir verebilirsiniz. Katılabilirsiniz. Katılabilmek için VIP 1 ve üzerinde olmanız gerekiyor. Ve cüzdanınızda bir miktar USDT bulunması gerekiyor. Bu VIP 1'i nasıl elde edersiniz? Nasıl Gate.io'ya üye olursunuz? Bunların hepsi kanaldaki videolar içerisinde tek tek anlatılmış durumda. Kanaldaki videoları eğer ki araştırırsanız kafanıza takılan soruyu çözümüne ulaştıracak videolara ulaşabilirsiniz. Eğer ki Gate.io'ya üye olmadıysanız da videonun açıklama kısmındaki linkten %30 komisyon indirimli linke ulaşabilirsiniz. Oradan üye olabilirsiniz. XREATORS, NFT blok zincir teknolojisini kullanarak içerik oluşturucularına özel bir şekilde tanışabileceğiniz bir NFT pazar yeri sunar. İçerik oluşturucularının dijital içerik endüstrisinde karşılaştığı sorunları çözmek için Creators'u oluşturduk. XREATORS, fikri mülkiyet ihlali ve haksız kar dağıtımı gibi haksız ticari uygulamalara çözümler sunar. Misyonumuz dijital içerik oluşturan yaratıcının değerlerini katlamak. İçerik oluşturucuların haklarını koruyarak değer katarken dijital alanda benzersiz yaratıcılıklarını güvence altına almalarına yardımcı olur demiş. ORT sembolüyle çıkacak. Ben bunu XREATORS diye okuyorum. Siz isterseniz XREATORS diye de okuyabilirsiniz. XREATORS demek daha kolay geliyor. Zaten XREATORS yani içerik üreticisi, XREATORS anlamında kullanılmış. O şekilde isim verilmiş. 500 milyon arıza olacakmış ve fiyatı 1 dolardan ortaya çıkacakmış. Kurucusu da bu şahısmış. Kim olduğu hakkında fikrim yok. Buradan token bilgileri verilmiş, tokenomics verilmiş. Takıma %5 ayrılmış. Takıma az ayrıldıkları zaman bende biraz daha sempati uyandırıyor. Çünkü takımın açgözlü olmadığını düşündürüyor bende. Aşağıda da çekiliş var bununla ilgili. Eğer ki gelip bu çekilişe katılmak isterseniz buradan aşağıda bedava bu çekilişe katılabiliyorsunuz. Şansınızı deneyebilirsiniz diyelim. Ve bir de şöyle bir CoinGecko'daki XREATORS sayfasına bakalım. Burada gördüğünüz gibi sayfayı oluşturmuşlar. Henüz satışı başlamadığı için herhangi bir fiyatı yok. İnternet sitelerine buradan ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. İnternet sitesine baktığınız zaman da bu şekilde bir internet sitesi bizi karşılıyor. Buradan Feature, Token Economy, Partner ve Blog gibi adımlara ulaşabilirsiniz. Tokenomics'i biraz önce baktığımız gibi şu şekilde görebiliyorsunuz. Ve bu şekilde kısaca internet sitesine de görebilirsiniz. Buradan sağ alttan yine sosyal medya hesapları var. Oraya da ulaşabilirsiniz.
Veya Medium hesabına gidip daha fazla detaylı bilgi elde edebilirsiniz diyelim ve XREATORS'la alakalı kısmı burada bitirelim. Dediğim gibi 25-26 Mayıs tarih aralıkları içerisinde hali hazırda başlamış. Bu ön satışa katılmak için gelip buradan emir vermeniz gerekiyor. Katılabilmek için VIP 1 ve üzerinde olmanız lazım diyelim ve Aquanee'ye geçelim. Aquanee AQDC sembolüyle çıkacak. Bunun CoinGecko'da şeyini bulamadım. Sayfasını bulamadım. Kısaca anlatıp üzerinden geçelim. Aquanee blockchain oyuncular için gerçek zamanlı bir savaş simülasyon oyunudur. Oyunlar DEX NFT pazarlarını içeren halka açık bir zincir üzerindedir demişler. Aquanee oyuncuların evcil hayvanlarını yumurtadan çıkartmasına, yetiştirmesine ve token kazanmasına olanak tanıyan deniz canlılarından esinlenmiştir demişler. Tokenleri de N olacakmış. Bu oyun içi token olacak muhtemelen. 0,1 dolardan çıkacak ve 1 milyar arzı olacakmış. Tahminimce bir çeşit Axie Infinity benzeri bir oyun yapacaklar. Tokenomics burada verilmiş. 7,5 takıma ayrılmış. %51 mining'e verilmiş. Bu fena bir oran değil. Yani siz bu oyunu oynayarak bütün tokenlerin %51'ine erişebileceksiniz oyuncular olarak. Ve bunun da yine aşağıda çekiliş sayfası bulunmakta. Eğer ki katılmak isterseniz gelip buraya da katılabilirsiniz. Aquanee 1-2 Haziran tarih aralıkları içerisinde Gate.io'da yayınlanacak. Eğer ki katılmak isterseniz gelip buradan katılabilirsiniz. Ama takip etmenizi öneririm. Bazen buradaki tarihler değişiyor. Burada 6 gün sonra, 7 gün sonra görünürken bir anda yarın öbür gün çıkabilir. Ara ara bakmakta fayda var. Eğer ki bu projenin ön satışına katılmak isterseniz bu tarih aralıklarında gelip buradan katılım göstermeyi, emir vermeyi unutmayın. Katılabilmek için VIP 1 ve üzerinde olmanız gerekmekte ve yine her zamanki gibi cüzdanınızda dolar bulunması gerekiyor. Diyelim ve bu videoyu burada bitirelim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videonun açıklama kısmında %30 komisyon indirimli Gate.io katılım linki, Gate.io üyelik linki bulunmakta. Oraya tıklayarak Gate.io'ya üye olabilirsiniz. Diyelim bu videoyu burada bitirelim. Kendinize dikkat edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.